Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'e yeni gelen ücretsiz skin olan JuiceWRLD deneyeceğiz. Ve konuk olarak yanımda Giray var. Hoş geldin Giray.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Giray ben ekran paylaştım. Giray Fortnite yüklememiş. Hemen JuiceWRLD kostümünü ve eklentilerini inceleyelim. Arkadaşlar böyle bir kostüm baya güzel. Arkasında 999 yazıyor. Böyle daha çizgi film gibi yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Bunu giyeceğiz. Sırtlık olarak da arkadaşlar böyle bir şey var. Yine 999 yazıyor ve iki tane hançer var. Bu baya güzel olmuş. Ve kazma da o hançerlerin çıkmış hali baya güzel. Baya güzel. Peki JuiceWRLD skin'i nasıl alınır? Şimdi bunu göstereceğim. Tek yapmanız gereken şey oyuna girmek. Evet, kostüm gelmedi ama bir gün sonra gelecek. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama oyuna girdikten bir gün sonra geliyor. Evet arkadaşlar, o bir görev daha tamamladım. Arkadaşlar bugün dağlık diyara atlayacağız. Dağlık diyara atlayacağız. İnşallah güzel bir maç geçirebiliriz videoda.
Dardık ya.
Tabanca var ama sandık da var. O şurada direkt pompalı var. O daha mantıklı olur. Ha, süperim. Aa, öldü. Hepsini ben öldürmeliyim. Burada adam var. Öldü. Başka adam var mı?
Kanala abone olmayan taşa dönüşsün arkadaşlar.
Harbi abi. Ağzına. Arkadaşlar. Hop. Burada galiba adam kalmamış. Bakalım. Aa, adam var.
Oğlum.
Adam var. Evde. Hop, öldü. Arkadaşlar balık tutmayı çok özledim. Bakın zıpkınla direkt nadir balık çekebiliyorsunuz. Aa, rengi değişmiş. Allah. Bu ne?
Senin balık karakterlerine benziyor.
Allah. Oha oha oğlum, denize bunu kim attı? Bu arada bu balon balığını deneyeceğim. Anam hızlandık. Oo.
I'm fast as fuck, boy.
Uy.
Abi zili çalsaydın kapıyı kırdı ya. Oo.
Oo. Ama o ne lan arkadaşlar? Ben yeni gördüm bunu. Arkadaşlar bakın bak, gayet güzel duruyor. Orada JuiceWRLD'un mekanı da yok aslında yani. Aa bakın bakın şuradan boyanmaya başlamış.
Hayda.
Arkadaşlar bu oyun eskilere dönmeye başladı. Bence oynayın. Balık trop mu var lan bu silahta? Aha bu adam beni vurdu lan. Allah belanı vermesin, vuramadım adam bir kere. Nerede adam şu an? Ana. Allah senin belan. Tamam gireriz şurada ama soru işareti var. Ben bunu merak ettim. Ana cüce ana. Allah senin belanı vermesin. Oo ölmüyormuş tamam. Arkadaşlar bir yırtığa girelim. Ne oluyor? Ana ana. Ana bu beni kovalayan değil mi ya? Evet o.
Adam sana hiç vuramadı.
Oha ağzına ettim ben onun bu arada, fark ettiysen. Of, o da benim ağzıma etti bu arada. Söyleyeyim. Ben tuşlara basamıyorum abi.
Arkadaşlar şöyle bir kendimizi hop hemen cam basalım. Zınk. Abi ya hayır ya. Emin emin mitralyoz bundaymış ya. Şaka mısın? Allah seni belanı.
Abo Alperen ya öleceksin ya kaçacaksın.
İyiyim iyiyim iyiyim. İyi. Oo.
Alperen kaç bence ya.
Ağzıma etti bu adam. Yok yok kaçmayacağım. Ya da kaçabilirim.
Ama olman lazım.
Kaçayım ya.
Kaç. Ağzına sıçacak.
Öldüm. Aa! Arkadaşlar şu anda 3. maçtayız. Önceki maç bok bok gibiydi. Şimdi sondaj kulesine atlayacağım. Ben sondaj kulesine hiç gitmedim. Bu arada arkadaşlar bakın sağdaki bölge şöyle gözüküyor şu an. Aha JuiceWRLD geldi. Aha. Dalgalar gönderiyor. Ne oluyor?
Aha aha ne oluyor ne oluyor?
Evet şu anda Oo bayağı dalgalar gönderiyor bu arada.
Alo bu haritayı mı şey yapıyor acaba, böyle rengini mi değiştiriyor, ne yapıyor?
Ana! Alo harita şu anda bununla kaplı olacak galiba. Arkadaşlar bayağı iyi gözüküyor bu arada. Yetiştik mi? Bence yetiştik. Atladık. Oy güzel. Hiçbir şey yok mu ya? Anam. Anan. O zaman öldürelim, ne diyorsunuz? Nereden? Of. Beyler çok iyi vurdum. Bak vallahi bunun şerefine bir like ya. Vallahi çok iyi vurdum. Bunu.
Chapter 2'de sondaj kulesi var mı?
Ne oluyor?
Oğlum helikopter gel.
Dinamit geldi. Ha ha beni bırakın artık. Dinamit bug'a mı girdi? Evet. Abi hayır. Ha tutturamaz değil mi ya bu? Ne diyorsunuz? İyi vurduk. Oo bitiyormuş lan bu artık süreli. Olmamış ya. Süreli olması kötü olmuş. Nereye düştü lan bu mal? Kendine vurup duruyor zaten. Aha vallahi öldü. Aa ayağa kalk.
Aa senin takım arkadaşın oldu.
Ana! Oha dinamit benim artık arkadaşım mı? Tamam bu maç bizde. Dinamit çok vuruyor arkadaşlar burada bilmeyenler için. Silah inanılmaz vuruyor yani. Aa burasıymış tamam. Oo içeriden çok güzel sandık sesleri geliyor. Haydi bismillah. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Oy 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 bal bal.
Of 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 Allah'ım. Şaka mı ya?
Alo.
Şunu da açayım. Of. Hemen kaç kaç kaç. Alan geldi. Ama çok güzel itemler aldık. Oy çok iyi yerden çıktık bu arada. Ya bu sezonun Battle Pass'i biraz kötü. Sadece son kostüm için alınır. Bir de ilk kostüm için. Ya çünkü 4 tane kostüm var ama 4 tane kostümü ne yapalım biz? Ne yapalım?
Fortnite tayfası 70 TL falan. But, VP 190 TL. Çok mantıksız bir şey.
Evet bu arada. Ve papel de veriyor bir de üstüne. 1000 papel de veriyor. Manyak bir şey yani.
Oğlum Allah.
Alırsanız tayfa paketi alın. Aa bu arada Remix event için bakın şurada bir geri sayım var.
Şimdi Allah belanı vermesin.
O geri sayımda da aşağıda bulunan Kick adresimden gelebilirsiniz. Yayın açacağız yine. Yayında oynayacağız. YouTube'a ben yine yüklerim. Yayında birlikte event tadalım. Bir event nasılmış bakalım.
Eskiden botun şeyi yoktu, benzini yoktu ama artık var.
Artık her şeyin benzini var ya. O kötü biraz. Bu roket atıyorum yukarı.
Ana şeyden sıkıyorlar. Lan nerede? Lan gözükmüyor adam. Adam gözükmedi. Vallahi adam gözükmedi beyler. Adam gözükmedi kanka. Abi şaka mı? Evet arkadaşlar, normal maçlar daha kısa sürdüğü için kreatif girdim. The Pit gireceğim. Arkadaşlar bu oyun modunun amacı da ortaya atlıyorsunuz. Allah ne verdiyse herkese savaşıyorsunuz. Bismillah, şuna gidiyorum ben. Atladım. Zing. Zing. Öldü. Gördünüz mü? Can dolduruyor her öldürdüğümüzde. %100 can dolduruyor. Lan bu ne? Kapatmak kadar noobça bir şey yok bu arada. Deyip üst kapatıyordum adamla. Yat lan aşağı. Oh. Lan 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 lan. Ne yapıyor lan mal? Gel aslanım gel. Gel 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 şöyle zınk zınk. Zınk zınk yapalım sana. Zınk zınk yapalım mı? Yapalım. Zınk yaptık sana bir tane. Öleceksin ki sen. Çık vurayım. Zınk sen öldün. Bir tane de adam geldi. Sen de öleceksin. Yandan girerim. Zınk vurdum sana. Ne yaptın lan? Nereye gitti? Adam kayboldu beyler. Abu. Öl bence. Abu. Öldü. Anam her yerde. Anam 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 arkamda arkamda. Hop hop. Hop. Hop öldü. Nasılım beyler? Aşağıda da adam var. Seni hemen keselim. Öldün. Çık. Allahu Ekber. Hop vurdum birine. Şu girdim buraya, canımı fulleyeyim. Ice Spice'ı öldüreceğim. Allah düştüm ya. Ama ben niye hep düşüp duruyorum? Mal mıyım ben acaba? Baksana yine düşüyor. Nereye gitti lan? Oha. Üstümde. Hop bu. Sen öl bakayım. Hayır bu adam beni keser mi? Kesemez bu arada. Ultra düzeyde mal olduğu için. Bu adam beni harbi kesemez ya. Hop bu. Hop bu. Ya ben malım. Hop bu. Hop bu. Aha öldü. Hop bu. Aa Spice. Hop bu. Hop bu öldü. Hop bu. Bu da ölecek. Öldü. Oy. Lan oh oh. Korktum bu arada. Hop bu. Abi. Hop bu. Hayır hayır hayır. Ölürsem video bitiyor. Ölürsem video bitiyor. Hayır. Hop bu. Aha öldürdüm vallahi öldürdüm. Video bitmeyecek galiba.
<laughs> Video bitmiyor, video bitmiyor.
Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Ha, hop. Öldü. Of. Beyler nasıl oynuyorum? Şurada adam var. Aha adam geldi. Hop. Hayır. Ve evet video bitsin. Evet arkadaşlar video buraya kadardı. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolara gidip diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.